Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan Minecraft hoş geldiniz. Bugün sizlerle Survivor oynamaya başlayacağız. Bence şu ağacı kazanmaya başlayalım şimdiden. Lazım olacakları zaten biliyorsunuz siz de. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben diyorum ki arkamda bir maden gördüm. Madenin yanına bir ev yapalım. Hem madene hızlı gireriz hem de madenden hızlı çıkarız. Bizim için kolay olur. Videolarımız zaten her zaman 5 dakika olacak Minecraft. Uzatmayalım diye, videolarımız uzun olsun diye yapıyorum arkadaşlar. <clears throat> Şu anda ne kadar kazabiliyorsak kazalım. Oh, bu ne? He, şey gör. <clears throat> Bence burayı bir yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım bir dakika. Şimdilik şunu bir alalım. Bakalım evimizi beğenebilecek misiniz arkadaşlar? Zaten modlu ya da şeyle aynen modlu getireceğim arkadaşlar. Değişik bir mod sekniyle oynamaya çalışacağız sizlerle. Bakalım öyle daha nasıl güzel olacak. Ben de şimdiden başlayalım. Şöyle yapalım. Aynen bu hizada bizim için iyi olur. Böyle tamamdır. Şimdi şöyle yapalım. Böyle iyi oldu bence. Of, korktum he. Şu gelince. Şunu alalım. Çakıl taşıyla çakmak yapabiliriz. Suyumuz da var zaten. Ayrım olduğumuz çok güzel bir su taşıma şey yapabiliriz. Şunu öldürelim bence. Yünlerimiz burada kalsın. Onu 3 yatak yapacağız. Şunu salla. Chest yapmamız lazım da. Ağaç kazmamız lazım. Dur şey yapalım. <clears throat> Biraz balta yapalım ki rahatlaşsın işimiz. Başlayalım hemen. <clears throat> Biraz hastayım. Kusura bakmazsanız.
Şöyle <clears throat> şöyle aldık mı? Böyle daha iyi oldu. Bizim için hem de önümüz tertemiz oldu. Hem de evimizi tamamlayacağız. Sen de geber. Ben de bir şey oldu zannettim. Bir chest hemen. Sonra chest'imizi buraya koyalım. İki kapı yapacağız. Of, fazla oldu. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir koyalım. Koyulmadı ha. Küçük ve güzel olsun istiyorum benim kendime. Hem güzel yerde spawnlandık. Benim için yani. Şöyle tam yetti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evimiz tamamdır. Biraz daha kazalım. Yanlarını yapalım evin. Şöyle başlayalım hemen. <clears throat> Hızlıca bitirirsek evimizi yaptıktan sonra video da biter inşallah. <clears throat> Çok az sanıyorum. Şöyle yapalım. <clears throat> Aynen böyle. Şuraya kazalım. Şunu buraya koyalım. Aa, tavukmuş bu. Şöyle biraz dekorasyon ekleyelim. Şunu alalım. Hemen taş kazmak istemiyorum. Hemen evin kapılarını yerleştirelim. Bence güzel oldu. Evet arkadaşlar, evimizi tamamladık gördüğünüz gibi hemencecik. Uzaktan da gördüğünüz gibi güzel bizim için. Hem yanında şey var. Evet, o zaman bu videonun da sonuna geliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.